Şu şirinleri bulsam da yakalasam. Oo, çok heyecanlanıyorum. Şimdi onların yanına gidip herkesi yakalayacağım. <laughs>
Lay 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 lay. Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada? Hayır, tabii ki de yok. Biraz gezmeye gideyim. Aa! Bu bizim Gargamel değil mi? Ne iş var onun burada ya? Aa, hemen kaçmalıyım.
Evet benim. Gel buraya, kaçma. Seni küçük fare.
Ay! Ay, hemen kaçmalıyım. Kaç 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 kaç.
Anam düştüm.
Aa, düştü işte.
Ay, vurdum.
Ben de hemen kaçayım. Düştü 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 düştü.
Gel buraya. Anam burnum kırıldı galiba. Gel buraya. Yapışmış bu da sandalyeye. Ay çıkamıyorum. Aa, geleceğim. Aa, gel buraya süslü şirin. Gel. Aa, anam gelemiyorum. Anam düştüm vallahi. Anam. Anam. Düştüm. En iyisi ben kaçayım bu süslü şirinden. Bu çok kötüymüş. Burnumu acıttı.
Amine Hafsa.
Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Benim karnım çok acıktı.
Senin karnın çok mu acıktı?
Evet.
Ben sana birazdan yoğurtlu çorba getireceğim. Sen beni burada bekle, tamam mı?
Tamam, ben yoğurtlu çorbayı çok severim.
Tamam bebeğim, ben şimdi sana çorba getireceğim. Sen beni burada bekle.
Tamam.
Amine anneciğim, bak sana rengarenk jelibonlu çorba yaptım. Ye bakalım tadı nasıl olmuş.
Tamam. Çok güzel olmuş.
Çok güzel gözüküyor değil mi?
Tamam.
Hadi ye bakalım, at ağzına bir tane. Bakın çocuklar, Amine'ye çok güzel bir çorba yaptım. Nasıl olmuş Amine tadı?
Çok güzel olmuş.
Amine çok beğendi, yaşasın. Aa, Amine uyuyakalmış. Amine anneciğim uyan, çorban hazır. Bak sana yoğurtlu çorba getirdim.
Ben şeker çorba istiyorum.
Şekerli çorba mı? Hiç şekerli çorba olur mu Amine? Sen rüyanda şekerli çorba mı içtin? Aa, ama şekerli çorba zararlı, dişlerini çürütür. Ama yoğurtlu çorba boyunu uzatır. Hadi ye bakalım yoğurtlu çorbanı.
Oy oy oy, afiyet olsun. Nasıl olmuş yoğurtlu çorba?
Bakıyorum.
Oy afiyet olsun bebeğime. Amine yoğurtlu çorbasını içecek, boyu uzayacak, kemikleri güçlenecek değil mi Amine? O tabağı bitirebilir misin sen? Hadi ye bakalım. Bakın çocuklar, Amine nasıl içiyor çorbasını. Hadi Amine sen çorbanı bitir, tamam mı bebeğim? Afiyet olsun Amine'ye.
Amine Hafsa.
Çocuklar, benim rengarenk balonlarım var. Mavi balon, mavi balon neredesin?
Buradayım, buradayım.
Amine balonumu niye alıyorsun? Amine, aa, Amine mavi balonumu aldı. Sarı balon, sarı balon neredesin?
Buradayım, buradayım.
Aa, Amine sarı balonumu da alıyorsun. 3 tane balonum kaldı. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Aa, Amine turuncu balonumu mu alıyorsun? Aa, Amine alma turuncu balonumu. Aa, aldı. 2 tane balonum kaldı. Pembe balon, pembe balon neredesin?
Buradayım, buradayım.
Aa, pembe balonumu da almaya geldi Amine. Aldı. Bir tane balonum kaldı. Siyah balon, siyah balon neredesin?
Buradayım, buradayım.
Aa, hiç balonum kalmadı. Amine balonlarımı geri verir misin? Balonlarımı geri verir misin? Amine bir tanesini alabilir miyim? Ama hangisini alacağım bir sayalım gel. Merhaba çocuklar. Amine ile oyun alanına geldik ama Amine'yi bulamıyorum. Siz görebiliyor musunuz Amine'yi? Amine neredesin? Hii! Amine nereye çıkmış çocuklar? Bakın bakın. Amine nereye çıktın sen? Ben de geliyorum, bekle beni. Amine ben de geliyorum. Çık. Çık bakalım. Vay Amine çok yüksek. Gel gel. Gel. Bakalım biz nereye gidiyormuşuz, gel.
Tut Amine, burası karanlık birazcık. İlerle. İlerle. Amine burası neresi böyle?
Anne.
İnelim hadi in. İn sen, ben de ineceğim. İn bakalım. Zıpla Amine, zıpla. Ben de geliyorum, beni de bekle ama.
Hayır.
Hadi. Gel. Gel. Acaba burası top havuzuna mı çıkıyor?
Hayır.
Gel bakayım. Gel gel gel. Çocuklar çok heyecanlıyız. Burası nereye çıkıyor acaba? Amine gel. Amine gel gel gel. <laughs> Çok heyecanlıyız. Aa, Amine nereye çıktı burası? Top havuzuna çıktı çocuklar. Amine şimdi kayacak. Bakın bakın. Kay Amine. Kay. Hadi kay. Gel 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 gel. Gel. Aa nasıl kayıyor? Bakın bakın bakın. Aa çok eğlenceli. Amine kaydı. Aa yaşasın. Oy düştü Amine. Amine bak buradan da kayabiliriz. Gel Amine. Çık. Ah. Amine gel. Bir daha mı kayacaksın? Hop otur. Kay. Hop ters kaydı. Yaşasın. Amine bak burada da kaydırak var. Gel göstereyim. Gel. Oy Amine düşüyor. Bak burada da kaydırak var. Ama burayı nasıl çıkacağız Amine? Burayı nasıl çıkacağız? Çık bakayım, çıkabilecek misin? Aa çıkamadı Amine. Geri kaydı. Amine şu an çok mutlu. Hop. Orası kapalı. Gel şu taraftan çıkacağız gene. Merdivenlerden çıkacağız. Gel tırmanacağız. Amine şu an tekrardan tırmanıyor. Ben de geliyorum. Tırman Amine.
Sen de gel.
Geliyorum, yardım ediyorum sana. Hadi. Hadi. Hadi gel.
İn bakalım.
Aşağıya
O Amine yolu öğrendi bile, beni götürüyor. Ay. Amine, Amine. Yanlış yerdesin. Orası değil, gel gel. Amine yukarıya çıkalım, gel, burası değil. Diğer tarafa gitmemiz gerekiyor.
Hayır, yukarıda.
Yukarıdan renkliden kayacağız, gel. Ama nasıl gidiliyor bilmiyorum ki oraya. Gel bakalım. Kaybettik yolumuzu. Hadi geliyorum. Biz şimdi yolumuzu bulalım çocuklar, tamam mı? Hadi Amine.